Hocam, Allah'ın kainatı yaratmadan önce varlığı nasıl?
Evet, Cenab-ı Hakk'ın kainatı yaratmadan önceki varlığının nasıl olduğuna ilişkin sorunun iki yanı vardır. Bir tanesi Allah'taki önceliği anlamak için bir takım insanların peki Allah'tan evvel ne vardı gibi soru sormalarına yönelik bir sözdür. İkincisi de doğrudan doğruya gerçekten kainat yokken, kainat yaratılmamışken yahut da daha hiçbir şey yaratılmamışken, yani tam bir hiçlik varken Allah'ın bir tarz yaşam biçimi yahut varlığı nasıl yürüyordu gibi cevap var. Bunların ikisi birbirinden farklıdır. Bir defa Allah'tan önce ne vardı, Allah peki bir şeyden yaratılmadı mı gibi sorular çok mantıksız. Çünkü saat dediğimiz hadise öncesi saate bağlıdır biliyorsunuz. Bir şeyin evvelinden bahsetmek için saatin çalışmaya başlaması lazım gelir. Saati Cenab-ı Hak Big Bang'la beraber yarattı. Yani maddesel evrenin kısmen de evrenin diğer katlarından bazılarını yaratırken bir ak noktaya kudretiyle nazar etti ve oradan biliyorsunuz bütün evrenler yarattı. Bu işte nazar ettiği an yaratılma başladıktan takriben nazarından sonra saatin başlaması 10 üzeri eksi 43 saniyedir. Yani nazar etmiştir. 10 üzeri eksi 43 saniye geçtikten sonra saat çalışmaya başlamıştır. Ondan evvel saat yoktu ki öncesi diye tartışılamaz. Allah'tan önce ne vardı, nereden geldi, nereye gitti, önce ne yaptı denemez çünkü öncesi yoktu. Öncelik saat yaratıldıktan sonra için söz konusudur. Nazar ettikten sonra da geçen o kısa an bir 10 üzeri eksi 43 saniye demek şu demek. Bir saniyenin 10 milyarda birinin, 10 milyarda birinin, 10 milyarda birinin binde biri demektir. Ki bu süreç akıl almayacak kadar kısa bir süreçtir. Ol derim olur dediği Cenab-ı Hakk'ın bir süreçtir. Yani bizim saatimize kıyas ederseniz 4 defa milyarda bir, 4 defa 10 milyarda bir kere küçültürseniz saniyeyi o kadar kısa bir sürede yaratmıştır Cenab-ı Hak. Ondan sonra saat çalışmaya başlamıştır. Ve 6 saniye sonra evrenler ilahi kompütürün planından çıkmıştır. Levh-i Mahfuz dediğimiz planla 6 saniye sonra çıkmıştır. Allah'ın 7 günde gökleri ve arzı yarattığından kastı bu 7 saniyelik süredir. Nitekim Yüce kitabımızda Cenab-ı Hakk'ın ilmindeki saatin ve zamanın çok farklı olduğu bildirilmiştir. Bu 6 sayısı oradan gelmektedir. 6 saniye sonra şekillenmiştir enerji. 6 saniye, ilk 6 saniyede enerji tamamen şekilsizdi. Bir şiddetli şey gibi, lav gibi fışkırmıştı. 6 saniye sonra hepsi şekillendiler. Hangi enerji hangi gezegeni yaratacağını, hangi gezegenin hangi noktasında hangi yıldızın doğacağını, arzdaki hangi evin hangi bacasından duman çıkacağını dahi Levh-i Mahfuz kompütürü ilk 6 saniyede tespit etmiştir. Onun için Cenab-ı Hakk'ın 6 günde yarattığı hikmeti de bunun içerisindedir. Cenab-ı Hakk'ın öncesindeki hadise işte önce diye sormamak lazım. Kainat yaratılmadan evvel Cenab-ı Hak vardı ve zatiyetinin sırrıyla vardı. Kendine ait bir varlıktı. Onun dışında her şey hiçtir zaten. Yaratmaya başladıktan sonra hiçlik kademe kademe çokluk alemine dönüşmüştür. Tam bir hiçlik varken o hiçlik çokluk alemine dönüşmüştür ki evrende tasavvurumuzda hiçbir nokta kalmamıştır ki ilahi kudretle dolmasın. En son ateizmin yıkılmasının en büyük fizik delillerinden bir tanesi evrenin hiçbir noktasında radyo sinyalinin gelmediği bu nokta olmadığı tespit edildi. Bu ne demektir? Evrenin her noktasında Cenab-ı Hakk'ın varlığı kesinlikle vardır. Eğer bu haşa tesadüfler zinciri diyen o manyakların düşündüğü gibi olsaydı evrende boşluklar, hiçlikler, çukurlar gibi bir takım manzaraların görülmesi lazımdı. Ve bu havadisle verirken bütün batıdaki büyük bilim mecmuaları ateizm komünizmden sonra 2 sene dayanabildi diye verdiler. 2 sene evvel Marksizm çöktü, 2 sene sonra ateizm çöktü diye bildirdiler. Onun için Cenab-ı Hakk'ın varlığı zatiyetine ait. Akılla, fikirle, hiçbir şeyle bilinebilecek bir tarz değildir. Çünkü var etmemiştir ki onun hakkında bilgi sahibi olalım. Saat çalışmamıştır ki öncesini bilelim. Ama saat çalıştıktan sonra Cenab-ı Hak bir yaradandır, Allah'tır, ilahtır ve her şeyi kendisi yaratmıştır. Bu yaratılış sisteminde de kendi zatından zatına tecelli ederek, kendi iç dünyası haşa, iç değildir aslında, iç dış büyüklük çünkü hesaba gelmez. Kendi iç dünyasındaki tecellilerine Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını yaratma sistemi deniyor ki tecelli etti, Rahman sıfatını yarattı, her şey başladı birbirinin etrafında dönmeye. Her şey birbirini sevmeye başladı. Mesela Hallak sıfatını yarattı, her şey çabucak fizik hesaplar yapmaya başladı. Alim sıfatını yarattı, kompütürdeki her şey büyük bir matematik ahenk içerisine girmeye başladı. Her tecellisinde kendi özünde yepyeni bir sıfat yaratarak kainatı yine Yüce Kitabımızın anlattığı gibi evvela murad etti.
Sonra tevsi etti. İşte tevsi etti dedi, bu bütün sıfatlarını yaratarak sistemleştirdi. Ondan sonra fekaddere diyor, programladı. Fekadderenin Latince karşılığı programlama demek. Ondan sonra programladı, ondan sonra ihya etti. Programını kuvveten fiile çıkardı. Bir çocuğun anne rahminde bulunma süreci, genetik kartının programının doğum haline geçen zamanı da ihyadır. Yani Cenab-ı Hakk'ın nasıl ki bir çocuğu anne karnına düştükten sonra gözünün, kaşının, kulağının, dişinin çıkmaması mümkün değilse, Cenab-ı Hakk'ın takdirlerinin ister ferdi insanda, isterse toplumda çıkmaması mümkün değildir. Çünkü programı levh-i mahfuzda tartışılmayacak kadar ince hesaplarla yapılmış bir programdır.